Şurada 450. Bu Nisan ayının kirası bu ayın.
Tamam.
Ya bu geçen hangi elektrik mi şey oldu?
Kes.
Mutfak kesildiydi ya, şey doğalgaz falan da kesildiydi.
İşte ya, bizde o günü bizde de kesilmişti sen.
Ha 10 gün önce falan işte.
He he, ikimizinki de kesildi o gün. Sen gelmiştin ya.
He, o şey atınca hepsi gitmesi lazım aslında ama o nasıl bir arıza?
O günü bir şey arıza varmış. Yaptırmayacak. Bizimki ikisi demek ki sizinkiyle bizimki aynı mı artık? Aynı otomatikte mi artık ne bileyim nasıl.
Ee,
O gün ya bir arıza vardı.
yok. Odaların bir kısmında vardı, bir kısmında yoktu. Doğalgaz da yoktu.
Allah Allah.
Hatta elektrik sobasıyla ısınıyor soba.
İyi.
Hava bugün gene soğudu bak.
O gün nasıl sıcaktı, o soğuk.
Ee, neyse.
Ha. Ne oldu?
Hadi şey Nisan ayının kirası.
Neyse yaptım ya. Ya tamam. Ya.
Tamam.
Sağ ol, Allah bereket versin.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Ne yapıyorsun burada?
Kapılar temizliyor.
Vallahi bugün geri kış geldi gibi ya.
Bugün hava soğudu.
E dün sıcağıydı. Neyse. Hadi kolay gelsin.